Tesettür var mı yok mu? Allah kadına kapanmayı emretti mi, emretmedi mi? Bugün bunlardan bahsetmeyeceğim. Gönüllü ya da gönülsüz çarşafa giren kadınlara ve onların çarşafa sokan adamlara ve bunu da İslam'a sokanlara sesleniyorum. Kara çarşaf İslam'da var mı yok mu? İşte buna net bir şekilde cevap veririm ki İslam'da kara çarşaf yoktur. Eğer cevapların Kur'an üzere olsaydı eminim ki bana hadisleri gösterip hadisleri Kur'an'ın önüne geçirip inanmayacağınızı da biliyorum. Merak etmeyin, videonun sonunda ne olduğunu zaten anlayacaksınız. Öncelikle konuda ilintili olduğu için şu hadislere kulak verin. Ashab-ı kiramdan Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Elbiseler elbiselere benzeyince kalpler de kalplere benzemeye başlar. Ve Ebu Davud'da kim bir kavme benzerse onlardan olur. Resimdeki Müslüman kadınlara bakın, ne kadar güzel kapanmışlar değil mi? Aa, Yahudilermiş. Şaşırdım, bu kadarını da beklemiyordum. Gölgesine bile tahammül edemediğiniz insanlara ne de çok benziyorsunuz. Ha, bu kadın da Türkiye halklarının kendine benzemediği için cehenneme çağıran Yahudi, pardon, e, gariban.